Mutlaka şart.
Protein şart, karbonhidrat dengeli bir şekilde.
Evet, evet,
İşte en azından hiçbir şey veremeseler ekonomik olarak şey olanlar vatandaşlarımıza yumurta versinler. Yani ben hep söylüyorum, bizim yanlış bir şeyimiz var.
evet,
Sen soru soruyorsun. Kaç kilo et yedin günde şey. Değil artık ben Ankara'nın doğusu dediğim Tayland'ı tutun, Hindistan oralara, o bölgelere gidin.
evet,
Gıda yumurta.
evet.
Yani proteinli yumurta alıyor. Yumurtayla bizim de bir dönem hatırlarsanız mercimeğin reklamı vardı. Doğru.
Evet, evet,
Yani mercimekte de protein çok şeyde. Bu mercimek de pahalandığı için <laughs> diyorum yani yumurtadan biraz daha pahalı olduğu için.
evet.
Ben diyor derim ki belediyeler eğer iyilik yapacaklarsa her evin kapısına, yani zaten sütçü gitti mi mutlusunuz derler ya, kapınızda sabahları sütçü çalıyorsa her evin kapısına sütle yumurta koysuna, bak bu da bir fikir.
Değil mi? Evet, evet,
Bence evde çocuğu olan, küçük çocuğu olan evlere süt takviyesi yapıldığını da biliyorum bazı belediyelerden. Proteinini onlar almasını sağlar. Yumurta belediyeler, düşün yani herhalde bir koli yumurta ancak bir tavuk fiyatınadır gibi geliyor bana. Değil mi?
evet.
Hem bol bol yesinler, gençler de beslensin.
Evet efendim, yani ben öğrencinin öğrenme biçimlerinin de keşfedilmesi gerektiğini düşünüyorum.
O bir teknik Ayten Hanım.
O tekniği de lütfen kullanın. Çünkü hani biz derslerimizde hep onu yapardık. Çünkü 6 yaş grubunda öğreniliyor.
O çok önemli biliyor musun? Algı tekniği.
Yani öğrenmeye çalışıyorsunuz çocuğun öğrenme biçimi nedir diye.
Çok iyi yapılabiliyorsa.
Hani çoğu çocuk izleyerek öğreniyor. Çoğu çocuk yazarak öğreniyor. Çoğu çocuk da dinleyerek öğreniyor. Yani dinleyerek, görerek, yazarak.
Evet, farklı değil mi? Evet, evet.
Şimdi çocuğunuzun öğrenme şeklini de aslında işte kulaklık takıyor, müzik dinlerken ders çalışıyor. Mesela benim çok tuhafıma giderdi. Hem müzik dinleyip nasıl ders çalışabiliyorsun?
Evet, ben çok gördüm.
Allah Allah derdim ama oluyormuş.
<laughs>
Ya da işte hep böyle yazarak yazarak kendini böyle ellerini yoran.
O çok zor biliyor musunuz?
Onlardan biri de benim.
<laughs> Onu da ben çok, yani o en yorucu.
Her şeyi yazarım, hala yazıyorum.
Ama bak benim doktor biraderim
<laughs> Öğrenme biçimi önemli hocam ya. Çocukları keşfetmek lazım.
de hep yazarak çalışır.
Evet, evet. Ben de hep not alırım.
Ben hayatta yapamam. Yani ama onunla da ezberliyor. Yani ezberliyor dedim, hafızaya kaydediyor.
Evet,
Bir de bazı insanların görme şeyi vardır, özelliği.
evet, evet,
Hafıza kaydı. Görme hafızası yüksek olanlar çok kazançlıdır, unutmazlar Ayten Hanım.
evet,
O çok önemli.
evet, evet.
Aynı fotoğraf şeyi gibi kaydediyorsun.
Öğretmenin o kadar iyi dinliyor ki. Ama evde ders çalışmıyor.
Tabii tabii.
Ama orada alıyor. Direkt alıyor.
Zeka, bakın o orada aldığı anda bitiyor zaten.
Yani evet.
Yani bu da tabii Allah vermek istiyoruz ama onu da yetiştireceksiniz yani.
Değil mi? Tabii tabii onu pekiştirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani onu devam edeceksiniz.
Yani
Ya çok tabii çocukların çevre algısı ve eğitimi önemli. Yani Avrupalı'nın neden başarısı biliyor musunuz?
kesinlikle hocam.
Biz gittik 80 şeyde anaokul olayı çok önemli.
Evet, evet.
Okul öncesi eğitim var ya, gerçekten çocuğun gelişmesi okul öncesi eğitim Ayten Hanım.
Ya zaten hep diyoruz ya hocam. Yani okul öncesi. Tabii.
Gerçekten Avrupalı'nın başarısı o. Orada veriyor çocuğa, zaten hazırlıyor.
Bayağı da temel bilgiler de veriyorlar. Yani okul öncesi eğitimde doğa sevgisini veriyorlar. İnsan sevgisini veriyorlar.
Evet. Evet. Tabii tabii.
Aileyi veriyorlar, arkadaş sevgisini veriyorlar. Daha ne verecek adam yani?
Vallahi hocam hep söylüyoruz aile içi ve anaokulu. Okul öncesi ve çocuğun anne karnındaki ilk haliyle bile anne karnındaki gelişiminden tutun.
Kesin. Kesin. Okul öncesi eğitim ben iddia ediyorum.
Yani sadece okul değil, anaokulu değil.
Tabii tabii.
İlk yani nasıl siz daha şey yaparsınız daha cenin halinde diyemedim.
<laughs> Ya tabii söyleniyor.
Cenin halindeyken bile artık gelişimi başlıyor.
Tabii söyleniyor. Dünyada araştırmalarda anlar cümlesi var ya.
Yani evet, evet,
Dünya araştırmalarında bebek bu anlar, yani orada anlar diyorlar.
evet,
Doğrudur yani, durdukları yerde niye böyle bir şey desinler, bu araştırmışlardır. Ama temel eğitim, yani okul öncesi eğitimin artık dünyada kabul edilmiş. Başarıda, gelişimde. Bizim bak Hollanda'daki şey, Türkler bana dert yanardı.
evet hocam.
Bizim çocuklar şey, bir dönemde öyle bir hatalar vardı Avrupa'nın. Türk çocukları zayıf falan diye. Ama nedeni neymiş biliyor musun? Sonra araştırma. Çocuklar Hollandaca bilmediği için anaokulda adaptasyon gösteremiyorlar birinci sınıfta. Tak sınıfta kalıyorlar.
Ya, ya, değil mi?
Onlar kimse demiyor ki bu çocuk anlama dili yok ki. Yani senin Hollandacayı bilmiyorsa doğal olarak bilmeyecek. Ama orada neyi yapıştırıyorlar? Türk çocukları şeyde zayıf kalıyor. Tabii sonradan utanıyorlar. Şu anda Hollanda'daki üst düzey bürokratların %30'u Türk. Çünkü dördüncü jenerasyon artık kendilerini geliştirdi anaokullarıyla şeyle.
Ya.
Yani bütün olay dediğiniz gibi ilk başta bu bilgileri vermek anaokulundan başlayıp eğitim çok önemli. Ayten Hanım, siz öğretmensiniz biliyorsunuz.
Öğrenme biçimlerini keşfetmek diyorum.
Yani eğitim, evet evet.
Çünkü o orada o çocuğu desteklemek gerektiğini düşünüyorum.
Evet evet, eğitim, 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 eğitim.